Merhaba değerli siber güvenlik uzmanları. Siber güvenlik uzmanı olarak işletmelerin dijital varlıklarını koruyan ve güvenlik açıklarını tespit edip kapatılmasını sağlayan kritik bir rolde bulunuyorsunuz. Günümüzde işletmeler siber saldırılardan korunmak için güvenilir ve yetkin uzmanlardan destek almayı tercih etmektedir. Mesleki Yeterlilik Belgesi, bu kritik rolünüzü tanımlamanın yanı sıra sektördeki bilgi ve becerilerinizi resmi olarak belgelemenin tek yoludur. Sizler için hazırladığımız bu bilgilendirme videosunda, sahip olduğunuz yetkinlikleri uluslararası standartlarda doğrulayabileceğiniz Siber Güvenlik Elemanı Mesleki Yeterlilik Belgesi hakkında detaylı bilgiler sunulacaktır. Şimdi kendinizi MEYEM Belgelendirmenin güvenli ellerine bırakın ve mesleki gelişiminize önemli bir adım atın. İlk olarak mesleki yeterlilik belgesi nedir sorusuna cevap arayalım. M Y K belgesi bir meslek uzmanının uluslararası meslek standardında belirlenmiş olan yetkinliklere sahip olduğunu gösteren tek resmi belgedir. M Y K belgelerinin ulusal ve uluslararası geçerliliği Avrupa Yeterlilik Çerçevesi kapsamında yasalarla güvence altına alınmıştır. M Y K belgeleri Çalışma Bakanlığı kuruluşu olan Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından düzenlenir ve e-Devlet sistemine işlenir. Böylece belge sahibi uzmanlar ilgili meslekte yeterli bilgi ve beceriye sahip olduklarını resmi olarak kanıtlarlar. Şirketler ve kurumlar her zaman yetkinliklerini güvenilir belgelerle doğrulayan uzmanlarla çalışmayı tercih ederler. M Y K belgeleri sadece yetkili kuruluşlardan alınabilir. MEYEM Belgelendirme, TÜRKAK ve Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından yetkilendirilmiş bir belgelendirme kuruluşu olarak sizlere hizmet sunar. M Y K belgesi sahibi olmak belge sahibine birçok avantaj sağlar. Şimdi bu avantajlardan bazılarını beraber inceleyelim. M Y K belgesi bir kişinin çalışma süreçlerinde kullanacağı metotlar hakkında bilgi sahibi olduğunu kanıtlar. Mesleki yetkinlik belgesine sahip olan uzmanlar, entegrasyon, kapsam, zaman, maliyet, kalite, kaynak gibi bilgi alanları hakkında detaylı bilgi sahibidir. Akredite sınavları başarıyla tamamlamış olan uzmanlar, süreçlerin başlatılması, planlanması, yürütülmesi, kontrol edilmesi ve sonlandırılması gibi süreç gruplarını bilir ve iş hayatında uygularlar. Mesleki yeterlilik belgesi sayesinde çalışma alanınız ile ilgili araç ve tekniklere hakim olduğunuzu herkese kanıtlarsınız. Bir uzmanın M Y K belgesine sahip olması, mesleğinin standartlarını taşıdığını ve yetkinliğini en üst düzeyde kanıtlar. M Y K belgesi, sahip olduğunuz mesleki uzmanlığı doğrular, size ulusal ve uluslararası alanda prestijli kariyer imkanları sunar. M Y K belgesi sahibi uzmanlar, birçok istihdam desteklerinden ve teşviklerden yararlanabilir. Örneğin, M Y K belgesine sahip bir uzmanı istihdam eden iş yeri, bu uzman için elli dört ay süresince S G K işveren prim desteğinden yararlanabilir. Mesleki Yeterlilik Kurumu, Avrupa Birliği'nin Ulusal Europass Merkezi'dir. Mesleki Yeterlilik Belgesi sayesinde alınacak Europass sertifika ekleri, M Y K belgesi sahibi kişilerin Avrupa Birliği ülkelerinde istihdam fırsatı elde etmesini kolaylaştıracaktır. Yurt dışında çalışmak isteyen uzmanlar, M Y K belgesi sahibi olarak mesleki yetkinliklerini belgelendirmelidir. M Y K belgeleri talebinize bağlı olarak farklı dillerde düzenlenebilmekte olup, bu sayede sizlere yetkinliklerinizi birçok dilde doğrulama imkanı sunmaktadır. MEYEM Belgelendirme, yetki kapsamında bulunan birçok meslekte adaylara online sınav imkanı sunan tek belgelendirme kuruluşudur. MEYEM Belgelendirme'nin online sınav yetkisi sayesinde farklı illere veya bir sınav merkezine fiziki olarak gitmenize gerek kalmadan online sınava katılarak M Y K belgesi sahibi olabilirsiniz. Siz de mesleki yetkinliğinizi uluslararası geçerliliğe sahip M Y K belgesiyle belgelendirerek parlak bir kariyere ilk adımınızı atın. Sınav başvuruları ve sorularınız için bizimle aşağıda verilen adres ve telefonlar üzerinden her zaman iletişim kurabilirsiniz. Dilerseniz web sayfamızı ziyaret ederek daha detaylı bilgi alabilir ve online sınav başvuru kaydı oluşturabilirsiniz. M Y K sınav süreçlerinde tüm uzmanlarımıza başarılar dileriz.